Ahlele yer, ahlele yer, ahlele yer, ahlele yer. Bulamazsın sen beni.
Bu ne şimdi ya?
<laughs> Benim vlogum böyle, ne yapayım?
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün top oynuyoruz.
Hayır.
<laughs> Şimdi kanal için bir çekiliş yapıyoruz. Bu yüzden de alışverişe gidiyoruz. Alışveriş programı mı yapacağız? Gezelim, görelim.
Ne alacağız? Merhaba, ben Anıl Çelikkaya. Bugün bu vlogu ben yönlendireceğim. Maliye sponsorluğunda. Bugün çok önemli bir toplantı için kongre merkezindeyiz. Hayır değiliz.
<laughs> Neredeyiz?
İşimiz gücümüz yok, geziyoruz işte.
İşimiz gücümüz var. Ne demek işimiz gücümüz yok?
Evet.
Armen hakkında bilinmeyenler yazsana. Yazmıyor, sonra Ezgi yapmıyor.
Ama yazıyorum, ben de çalışıyorum.
İnanmadık. Bu bir fake.
Peki.
Şimdi evden çıktık. Ehliyet kursuna gidiyoruz. Çünkü ben direksiyon sınavından kaldım. <laughs> Harç yatırmam lazım. El birliğiyle bıraksaydı neyse, pek bir şey demek istemiyorum burada.
Ben geçtim.
Ama yine kalırsam bol bol burada <laughs> reklamını yapmayı düşünüyorum kursumu.
<laughs>
<laughs> Neyse.
O ne?
Ne?
Bu ne?
Almışlar otomatik vitesleri, araba kullanıyoruz diyor bak. Bak.
Bak.
Şimdi Şişli'deyiz. Niye bunları anlatıyorum ya? Yılbaşı hediyeleri geliyordu. 3 adet jip. 5 çiftle New York seyahati veriyoruz.
Hayır, abartma.
Veriyoruz ya, ne oldu?
Tutamayacağımız sözler verme.
Ama ben şu Yoda'yı çok istiyorum.
Olacaksın başarılı bir Jedi. Genç padawan.
Kanyona geldik. Buraya kar yağmış. Sizin oralara yağdı mı? Şimdi burada ne yapacağız? Diyanar'a giriyoruz. Sizin için çok güzel yılbaşı hediyeleri seçeceğiz.
Kız ne yapıyor? Yine kendini kaybetti. <laughs> Çok çirkin. Kim o be, Chewbacca mı?
Şu bakın. Çok saçma.
Çok çirkin.
Artıyor.
Hadi artıya sarılıp yattın. Hadi, tamam da buna sarılıp yatar mısın böyle peluş peluş?
Bunu nasıl alıp yatabilirsin Anıl?
Ya ne bileyim ben. <laughs> O da saçma.
Bir de bu saçma.
Burada hiç savaş yok. Kocan kadar konuştu yapıyorlar diye. Batman kadar konuş. <laughs> Hiç konuşma yani. Burada çok fazla bir şey bulamadık. Çok fazla bir şey getirmemişler. Bu ne Anıl? Bu kim?
Aa, olacak iş değil.
Vizyonda neler varmış onlara bakacağız şimdi. 1, 2, 3, 4. <laughs> Bunlar varmış. Gördüğünüz gibi. Kardeşim benim. Hugh Jackman'ı böyle bir tiple Pan filminde görmeye hazır mısınız? Hugh Jackman. Pan yapmıştı Anıl'da çekerken. Biz bugün Spectre izleyeceğiz. Ne dersiniz? İzleyelim mi? <laughs> Burada izleyeceğim ben.
Salonu kapattım.
Konularını okuduk. Hakimiz. <laughs> Şimdi size anlatmaya hazırız.
Ama ters yöne gidiyoruz. Ezgi zorbayı kızdırmayın.
Peki onun bir şey var mı kullanım süresi? Hani mesela 70 kullanımdan sonra.
Şimdi biz bir şeyler beğendik ama kararsız kaldık çünkü hepsi gerçekten birbirinden güzel.
Ben beğendim birkaç tane, aklımda var. Kendime almayı düşünüyorum.
<laughs> Bir sürü şey aldık. Hediye paketleri de var. Aa, göstermem. Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen zaten belli olmuş olacak hediyeler. Çekilişten sonra koyarız diye düşünüyorum. Şimdi söylemeyeyim, belli olmaz. Belki önce yayınlarız. Hepsi benim olsaydı. Hadi gidelim.
Biz bu vlog çekme işini becerebiliyoruz mu sence?
Hayır.
Saçım çok güzel bugün.
Hayır o değil de yani zormuş vlog çekmek dışarıda bence.
Evet ya, daha sesi ne kadar iyi aldı onu da bilmiyorum.
Evet, ondan emin olamayınca umarım beğenirsiniz hediyelerimizi. Çünkü yılbaşı hediyesi hem de 50 bine yaklaştık. Onun için bir hediye diye düşündük. Amca biraz sinirli.
Şunları alıp kaçsam mı ya?
Nereye gideceksin de?
Bilmiyorum.
Benden mi kaçıyorsun, figürlerden mi?
Figürlerle ve sen
Ha? Benden kaçıyorsunuz.
hangisini alalım?
Mesela bunları alabiliriz.
İstersen bir Harley Quinn soralım.
Aa, soralım ya hakikaten. Belki gelmiştir de açmamışlardır.
Merhaba. Harley Quinn var mı acaba? Alo. <laughs> Güzel. Aşkı bulacaksın. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bir dakika. Bravo.
Bravo.
Desteği al eline.
Neler oluyor orada? Ay böyle eksantrik şeyler.
Elini uzat.
Aa, nasıl oldu? Bravo.
Şeytanın işi vallahi.
Vallahi şeytan tüyü var çocuk.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu çok uç.
Ama anlamadım ki ben.
Ben onu anlamadım ki kızıyor.
Hocam Bunu anlamamamız gerekiyor.
Anlamamamız gerekiyor.
Olayı bu yani.
Evet, şimdi çekiliş için hazırlıklarımızı yaptık. Çekiliş videosunu hazırlayacağız. Ama onun öncesinde biraz ısınalım bence. Sana birkaç soru sorayım mı?
Neyle ilgili?
Isınmak için bilmiyorum, aklımda yok. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Anıl, hadi bize kamera arkası için bir şeyler yap. <laughs> Anıl, senin en sevdiğin kahraman kim?
Ne kahramanı? Bugs Bunny.
Süper kahraman.
Spidey.
Spidey mi?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Böyle her yere oynuyor. Kaç yaşından beri var?
7-8 yaşımdan beri var.
18 sene.
Herhalde öyle bir şey. 96 falan.
Şu an çok için gidiyor değil mi ben bununla oynuyorum diye. Bunu nereden aldın?
Toys Shop'tan almıştım. O zamanlar ucuzdu oyuncaklar ama.
10-15 liraya mı aldın bunu?
Evet.
Na mümkün.
O zaman öyleydi ya. Niye? O ikisi bir paketteydi. Onu Toys Toys'da Eminönü'nde bulduk. Oğuz'la.
E ne kadar aldın?
İkisi 50 lira.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Mesela şimdi ne kadar bu?
120 lira onun.
Çok iyiymiş ya. Her yeri oynuyor bu arada.
Onu kız reyonunda.
Ucuz ucuz almış işte, hava atıyor. Tamam, hadi başlayalım.
Başlayalım.
Ve bitti.
Bitti mi? Ben bunları biraz oynayabilir miyim?
Oynayamaz. Hayır. Ya al, kırdım.
Ne kırması ya?
Nereye gidiyoruz?
Star Wars'ın ilk gösterimine gidiyoruz. Yarın vizyonda.
Saat kaç?
11.30, 12'de gireceğiz. Hey, taksi. Anıl Star Wars şapkası taktı, bana vermedi.
Haha!
Kılıcı aldın mı? Kılıcı unutmuş. Kılıcımı kuşandım da geldim. Evden çıktım geldim. Kılıcımı aldım da geldim. Filmle ilgili en merak ettiğim şey ne biliyor musun?
Ne?
Eski ekibin şimdiki filmde nasıl bağlayacakları.
Aynen ya.
O çok sıkıntı.
<laughs>
Han Solo olacak oğlum. Hadi girelim, çıkınca da ilk izlenimimizi paylaşırız.
F1213.
Artık ben nasıl istiyorsam öyle geçecek. Ben bu gemiden mutlu ineceğim.
Ezgi Hanım, Ezgi Hanım, film hakkındaki ilk izlenimlerinizi alalım.
Dışarıda söyleyeceğim. Film çok güzeldi ama 3 boyutlu olmasına gerek yoktu <laughs> bence. Filmden çıktık. İçimiz dışımız aydınlık tarafla, karanlık tarafla doldu. Film güzeldi. Ben etkilendim. Şimdi filmin incelemesini yapacağız. Hem spoilersız hem de spoilerlı versiyonuyla. Çekiliş devam ediyor biliyorsunuz ki. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Sen beğendin mi filmi?
Beğendim tabii, niye beğenmeyeyim?
Nasıl niye beğenmiyorum?
Yani aslında Star Wars'u beklemek Star Wars izlemekten daha keyifli bence.
Beğenmeyebilirsin.
Ben bu filmden sonra karanlık taraftayım.
Hayda.
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.